Su hazneniz böyle delindiyse yandınız. <laughs> Kapağı o muymuş abi?
Aynen bu. Oradan nasıl o şekli aldı?
Ya abi vurunca kırdı orayı da. Adam vurmuş tampona ya, esnemiş tampon orayı da kırmış işte.
Aman koyayım. Ya siktim. Şu kıvrımı niye vermiş biliyor musun? Şuraya civata koymuş. Amına koyayım.
Nereye gidiyor?
Götüne koyayım ya. Ben sana ne dedim ben akşam? Tekin abinin arabayı gördüm. Bunu mühendis yapmış, bunları çırak yapmış demedim mi? <laughs>
Parçası oluyormuş. Benimkinde sadece 5000 küsür vida var.
Türk kaportasına düştü mü 6000 7000 oluyor. Sac vidalarından böyle. <laughs>
Fabrika çıkış 300 vida kullanılıyor. Bize geliyor 600'e çıkıyor vida sayısı.
Bizimkilere bıraksan sac vidasından araba toplarlar ama.
Hakkı abinin çekişli tane bakım yaptığı gibi. Burada da var bir tane.
Yok yok abi, her yerde.
Yakala.
Lan motorum sökmeye başladı.
Abi az kaldı.
Aldın mı su topunu?
Yok be abi, her yere vida koymuş adam.
Onu alma ya.
Tek parça o ya.
Ayrıl değil mi?
Yo.
Tek parça galiba.
Ayrı olması lazım.
Yok abi, tek parça. Ben de baktım ona demin bir kaptırdım mı?
Corolla'ların çift ikili.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Çıkarma.
Evet.
O aşık oldu araba.
<laughs> Tek parça yapmışsın abi.
O
Ben de ilk defa öyle bir şey gördüm.
acaba normalde orası ayrı. Bütün çoğu arabada öyle oluyor.
Mühendis efendi şey de yapmış bak, civatayı sökelim diye bir kıvrım da vermiş oraya. Onun altına vida koymuş. <laughs>
Aa, yalnız bir sıkıntı var burada ha. Heh.
Yani şey, ha?
Buradaki sıkıntıyı gördün mü?
Ne var?
Şu kırık böyle duruyordu ya. Ben de diyorum bu nasıl duruyor? Bunu da yamultmuş.
Ona mı bağlamış?
Bu böyle durması gerekiyor.
Önemli değil ya. Sökülümü şey yapar. Gelir o yer.
Sağlam demir ya.
Ya.
Ne sağlam dedim. Ben elle demin büktüm onu. <laughs>
Evet.
İncecik bir saç o ya.
Bağlantı sacı o yani.
Bunda bir tek sağlam olan şu. Başka yok. Koruma barajı sağlam. Başka yok.
Mercedes de onun içleri sünger de dolu ekstra.
Senin farlar da kırık.
Kırık mı?
Ha.
O muayeneden sıkıntı çıkartmışlar.
Ha. Bu ne lan? Vallahi diyor. İyi.
Geçmez muayeneden.
Niye?
Kırık farı geçirmezler.
Bunu kaportacı böyle mi topladı ama?
Ha.
Muayeneden ağır kusur mu yazıyor?
Aa, bu da kırık.
Geri gönderiyor.
Ağır kusur.
Bunları nasıl yapacak?
Kesecek.
Plastik kaynatmıyor.
Kesecek. Onlar da kesecek.
Ha, bu da kırık.
Kitabını getirirsin bana.
Ya arkadaş, biz hani hastayı yatırırsın doktora götürürsün de 2-3 hastalık daha çıkar ya.
<laughs> Her arabada olduğu gibi.
Farlar da kırık çıktı.
Ya bak olsun ağzına tüküren belki.
O kafası kapağını çıkarsana lan.
Abi daha neyini çıkaracak? Ondan bir işim yok. Aküyü inşallah söktürmez bize akü yuvası.
Eyvah eyvah.
Abi. Neydik ne olduk be. Böyle bir şey yok. Harbiden çırak yapmış bu araba.
Vallahi. Arabanın en boş yerine koymuşlar. Bir ora kalmış zaten bu.
Orayı da doldurmuşlar.
Gelmez mi buradan bu?
Abi.
Kıra kıra mı?
Abi. Sökeceğiz abi. Aküyü baba akü yok. Abi hiç niye?
Aküyü mü sökeceğiz?
Aküyü öteye çekmemiz lazım. Bırak akü yuvasını bile öteye almamız lazım.
Hadi canım. O yüzden mi kimse bu çekemiyor?
Ama üstünde olmaz.
Aa geliyor lan Mustafa.
Ha.
Dur bakayım biraz daha gitti.
Gelir gelir gelir.
Ne dönmesi.
Şey.
Dur atayım abi, bağlantı yeri var burada.
Çekme çekme abi. Çekme çekme.
O kırılırsa
Tampona oturdu. Tamponu fazla çekme de elimizde kalmasın abi.
Tampon komple. Allah'ım.
Dur. Çek bakayım.
yarrak kafalı mühendisi. Şu var ya şu götüne girsin o mühendis. Öyle bir şey.
Çek çek çek.
Ya abi kıracağız ya.
Mustafa. Mustafa demir engelliyor demir. Bağlantı demiri engelliyor. Çek bakayım onu sana doğru. He. Nasıl yol vereceğiz? İt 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 geliyor. İt. İt.
Dur abi dur.
Heh.
2,5 metre hazne yapmışlar.
Amına koyayım ya. Hazne yapacağına boru taksaymış buraya daha iyiymiş ya. Geri zekalı.
Alın size su haznesi.
Ver Kemal abiye ver onu.
Haznemiz bu. Hazne değil, hazine sanki anasını satayım. Gömmüşler motorun içine.
Bu mühendisin şahesi. <laughs>
<laughs>